Tamam mı?
Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar. Ne yapıyorsunuz?
Salıncakta hopluyoruz. Kuşlar gibi uçacağız.
En çok yükseğe kim atlıyor?
Tuna.
Tamam, hadi bir bakalım. Başla bakalım.
Başlıyorum. Atla dediğimde atlayacağım.
Dur, çok hızlı sallanmıyor musun? Oo, aferin. Şimdi Tuna'da sıra.
Atla. Bir dakika. Atla.
Evet, gerçekten çok yüksek atlıyorsun Tuna.
Kafasını vurdu.
Tebrik ederim.
Kafasını vurdu. Yo, acımadı.
Şimdi el sallayın, evde izlersiniz. <laughs>
Evet, yine yapıyorum. Bu sefer yüksek.
Siz çok mu iyi anlaşıyorsunuz?
Evet. Bazen küsüyoruz, yine barışıyoruz.
Ama arkadaşlık da öyledir zaten. Bazen küsersin, bazen barışırsın. Değil mi?
Hı. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Tu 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 tu. Bismillahirrahmanirrahim. Yamuk gitti. Atlasaydım bari. Evet.
Bence bu oyunun yarışı Tuna'da. Tuna daha iyi oynuyor.
Bence de.
Ama sen de iyisin tabii.
Evet. Ben birazcık. Evet.
Neyse, siz oynayın hadi, görüşürüz.
Görüşürüz.